Motor TV'den selamlar. Bu videoda DJI Action 4 ve Insta360 Go 3'ü kıyaslayacağız. Özelliklerine bakacağız. Kimin için uygun, hangi kullanım senaryolarında daha iyi iş yapar bu kameralar, onlara bakacağız. Tabii kullanım senaryosu demişken bir motosikletçi gözünden bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu benim kullanmış olduğum Action 4 kameram. Bir de böyle bir kamera, bunu yeni satın aldık. İkisini kıyaslamış olalım. Kafamızdaki soru işaretlerini gidermiş olalım dedik. Çünkü bu kamerayı almayı düşünenler de olabilir aramızda. Görüntülere baksınlar, kararını ona göre versinler istedik. İkisini kıyaslamaya yetecek kadar çekimler yaptığımı düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar boyut ve taşınabilirliğe bakıyoruz. Şimdi boyut ve taşınabilirliğe baktığımız zaman iki kameranın da aşağı yukarı boyut ve oranları aynı gözüküyor. Tabii ki tartıda ölçmedim ama ağırlıkları da aşağı yukarı aynı. Ben boyut ve taşınabilirlikte puanımı Insta360 Go 3'e veriyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu buradan ayrılabiliyor. Bu buradan ayrıldığı zaman otomatik olarak tabii ki hafiflemiş oluyor. Ve hafiflediği zaman mesela çene aparatına bunu monte ettiğimizde hani şunun ağırlığının kaska binmesindense sadece bunun ağırlığı kaska biniyor. Tabii bu çok fazla belki rahatsız edici bir şey olmayabilir ama şunu demek istiyorum. Tabii ki daha küçük olması bizim için bir avantaj. Bazen farklı açıları aldığımızda, motosikletin farklı yerine koymak istediğimizde gibi durumlarda çok daha rahat. Da bu bazı videolarda kaskın içine şu şekilde koymuşlar falan. Bu bir artı benim gözümde. Dolayısıyla boyut ve taşınabilirlikteki puanımı Insta360 Go 3'e veriyorum arkadaşlar. Görüntü kalitesine gelecek olursak, görüntü kalitesinde tabii ki iki kamera aslında aynı siklette değiller. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu 4K 60 çekimler yapabilirken Insta Go 3 4K 60 çekimleri bırakın 2.7'yi 30 karede çekebiliyor. Yani maksimum kalitesi 2.7K ve 30 FPS olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada puanımız DJI Action 4'e gidiyor. Tabii ki dış mekan çekimlerinde çok daha güzel, çok daha kaliteli, çok daha profesyonele yakın görüntüler bize sunarken Insta Go 3 ise yetersiz tabii ki diyemem. Gayet güzel, bence yeterli görüntüler bize sunuyor. Ama tabii ki görüntü kalitelim 4K olsun, 4K 60'ı ben editleyebilirim kolaylıkla diyorsanız DJI Action'ı öneriyorum. Burada özellik olarak buna puanımızı vermiş oluyoruz. Ama bu Go 3'ün bir de S modeli var. S modelinin de 4K çekimler yaptığını burada ifade etmemiz gerekiyor. Gelelim stabilizasyon meselesine. Stabilizasyon ikisinde de bence, videolarda siz de tabii ki yorumlarınızı yapacaksınız. İkisinin de başarılı stabilizasyonu var diyebilirim. Ama şuraya da gelelim. Düşük ışıkta çekimlerinin çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim DJI Action 4'ün. Şimdi gelelim bir de batarya ömrüne. 4K çekimler yaparken yaklaşık 2 saat, hatta 2,5 saate kadar çekimler bununla 4K'da yapabiliyorsunuz. Ama buraya geldiğiniz zaman Insta360'da iki farklı çekim şekli karşımıza çıkıyor. Birincisi, hiç bu modülü ayırmazsınız. Bu şekilde çekimler yaparsınız. Bu şekilde çekim yaptığınız zaman da 2-2,5 saat çekimlere çıkabildiği söyleniyor teknik verilerinde. Ama biz kameramızı modülünden ayırırsak bize 35-40 dakika gibi bir çekim sunuyor arkadaşlar. Şimdi kullanım kolaylığına gelirsek, ben daha önceden GoPro kullanmıştım. GoPro'dan DJI Action'a geçmiştim. DJI Action gerçekten kullanım kolaylığı olarak 10 numara diyebilirim. Yani GoPro'ya kıyasla. Neden diyeceksiniz? Çünkü bunun altta bir magnet var arkadaşlar. Şu magnetle bunun kutusunun içinden çıkan orijinal aparatı burada. Şu hareket o kadar kolay ki, yani şunu kaskınıza bağladıktan sonra, biliyorsunuz bu pinle bağlanıyor. Kaskınıza bağladıktan sonra yandaki menteşeleri sıkıyorsunuz ve magnetten ayırıyorsunuz. Yani hem sağlam hem tak çıkar. Aynı zamanda bunun bir de kılıfı var. Kılıfıyla şu şekilde dikey çekimler de alabiliyorsunuz. Kılıfı gene bu şekilde buna yapışıyor. Dolayısıyla kullanım kolaylığı olarak puanı benden alıyor. Ama gelelim şimdi bir de bu tarafa. Insta360 Go 3'e gelelim. Aynı sistemi bunlar da yapmışlar arkadaşlar. Bunun da kutusundan bir aparat çıkıyor. O aparatla aynı bu şekilde hem mıknatıslı hem de menteşeler girecek şekilde buraya klik oluyor ve gerçekten kullanım kolaylığı olarak ikisine de puan verebilirim. Yalnız burada bir Insta Go 3 için bir soru işaretimiz oldu. Kutusundan çıkan klasik bizim şu şekilde GoPro aparatları gibi değildi. Dolayısıyla bizim başka bir aparat satın almamız gerekti. Onu da orijinali biraz pahalı olduğu için başka bir firmanın üretmiş olduğu daha uygun fiyatlı bir aparatını bulduk. Ve yine aynı şekilde bu da yapışıyor ve klikleri yandan tutuyor. Hem sağlam hem de kullanımı gayet pratik. Dolayısıyla ikisine de şu mıknatıs özelliğinden dolayı ben puanları veriyorum diğer aksiyon kameralarına kıyasla. Tabii içinden çıkan aparatlara baktığımız zaman bir de boyun aparatı çıkıyor. Kolye gibi şöyle yuvarlak. Şu modülü direkt alıp oraya yapıştırabiliyorsunuz. Bununla ilgili de bir videomuz var kanalda. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim su geçirmezlik ve dayanıklılığa. İkisi de su geçirmez demek isterdim ama bu su geçirmez arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kılıfsız mılıfsız bir şekilde bu su geçirmez. Ama bu tamamen su geçirmez değil. Bunu bu şekilde suya sokarsanız arkadaşlar muhtemelen bozulacaktır. Sadece şu modülü su geçirmez. Şu suyun altına girebiliyor ama bu suyun altına giremiyor. Kılıfı %100 su geçirmez değil ama toza ve su sıçramalarına karşı dayanıklı olduğu söyleniyor kılıfının da. Bu arada 18 metreye kadar su geçirmez. Bu da sadece şu modülü 5 metreye kadar su geçirmez arkadaşlar. Evet, toparlarsak iki kamerada bence güzel. İki kamera da moto vlog için iş yapar diye notumu buraya düşebilirim. Ama tabii ki karar sizin. Tam olarak neye ne kadar ihtiyacınız var, hangi seviyede, hangi kalitede ihtiyacınız var, nasıl kullanmak istiyorsunuz, kaska montajınız nasıl olacak, daha hafif mi istiyorsunuz? Seçim tabii ki sizin ama ikisinin de iş yapabileceğini ben size söylüyorum. Tabii ki de görüntülere bakarak kararınızı, yani son kararınızı verebilirsiniz. Sadece profesyonellik noktasında düşündüğümüz zaman kameraları, bu kameranın herhangi bir SD kart girişi yok. Kaç GB'lık alırsanız o şekilde bir hafızanız olacak. Dolayısıyla hafızanız dolduktan sonra SD kartı çıkartayım, bir ikinci SD kartı takayım diyemeyeceksiniz. Profesyonellik noktasında buna bu şekilde bir eksi verebiliriz. Yine aynı şekilde bunun bataryası bitti. Bitti arkadaşlar. Yani bataryayı çıkarayım, yeni bir batarya takayım buna diyemeyeceksiniz. Dolayısıyla profesyonellik noktasında bu bir tık altta kalırken bu bildiğiniz aksiyon kameralarıyla aynı şekilde hem bataryası değişebiliyor. İkinci batarya, üçüncü bataryayı takabilirsiniz. SD kartını çıkarıp yenileyip tekrar yolunuza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Daha profesyonel özellikler sunuyor bize diyebiliriz. Motur TV'den bu bölümlükte bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.